Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir Hunger Games videosuna hoş geldiniz. Umarım güzel bir bölüm olur. Öyle bir umutla başlayalım. İlk açtığım içerisine bakılırsa güzel bir bölüm olacağına geliyor. Evet, gayet güzel bir bölüm. Aa, ilk açtığım chest'ten zırh çıkmadı mı? Ha, ben çıktı sandım, öldüm. Arka biri var mı? Yok. Sağda solda chest yok. Şunu elime almayacağım. Varmış. Şimdi şu tepelerde, aynen şurada vardı sanırım chest birkaç tane. Yok. Burası mı? Doğru yer mi? Değil. O biraz daha tepedeydi galiba. Bir bakalım. Çıkabilirsem. Ne oluyor? Abi bug'a mı girdim? Yoksa bug mı bana girdi diyecektim. Çok saçma olaylar ya. O var. Çubuk. Çubuk lazım. Var mı? Yok. O chest mi? Değil. Kaçırdığım bir şey var mı? Büyük ihtimal var da kafalığımız yoktu, tamam. Heh, bahsettiğim yer burası. Burada birkaç tane chest vardı. Burası mıydı hakikaten? Aynen. O ne lan? Burası burası. Şimdi birkaç yer var da ilk önce bir şuradan gideyim. Çubuğu bulduk. Okey. Crafting bench var mıydı buralarda? Galiba yok. Crafting bench şurada vardı sanırım. Bir saniye. Şu merdivenlerden çıkmam gerekiyor. Burayı açtık. Bayağı tehlikeli bir yer ama lazım şu an Iron Sword yapabilmek için. Şuradaki chest'e gideceğim. Unutmazsam eğer. Okey. Buradan. O ne? Adam sandım ya. Şimdi neredendi? Şuradan sanırım. Neredendi ya? Galiba oradan şuraya bir deneyeyim de. Çünkü bir yerde vardı diye hatırlıyorum. Bir yerde crafting table var. O zaman şurada. Zaten düşersem öleceğim. Aynen burada bir yerde olması lazım.
E burada değil miydi? Tamam tamam şurada, tamam bir saniye. İyice kafam karıştı ya. Sal. Bırak. Abi crafting table vardı. Chest değil ya. Chest'ten de bari güzel bir şey çıksa. Yapmayacağım. Ya normalde crafting table'dır o. Her defasında değişiyor yerleri. Aşağıdaki kişi ya takım ya köpeği var diyecekken takımmış. Şimdi bak bow'um olacaktı. Hızlı bir şekilde gidecektim yanına. Ya bow'u atacaktım yanına gidecektim derken. Herhalde oka kendimi bağlayıp fırlatmayacaktım. Şimdi o hala oralarda. Hop chest. Çok güzel. En azından aç kalmayacağız, onu öğrendik. Oradaki chest'i açtı mı o? Supply drop. Abi hiçbir şey açmamışsın. Ya bunu da açmamışsa artık yuh derim ya. Hop öldüm. Beni gördü de mi kaçıyor yoksa... Yok ya, görse dalar, o kadar sağlam gözükmüyorum ki. Bir bakalım dur. Şu balta hazırda dursun da her an atabilirim. Supply drop'a gidiyor sanırım bu. Aynen aynen. Tamam. Kendimi belli etmesem güzel olabilir. Chest'e ilk açan olmasam bile itemları alan kişi olabilirim. Yalnız o da birini fark etti ki yavaşladı. Arkadan biri gelmiyor değil mi? Aynı şeye düşmeyelim. Düştü mü supply drop? Rollins o. Yok düşüyor. Hop köpek kavgası var herhalde. Git git git. Saldırmayacağım. İki kişi var orada. Hiç ellemeyeceğim seni. O oradan da adamlar geliyor. Sıkıştım şu an. Abi bu da kaçıyor. Ben de kaçıyorum şu an. Çok inanılmaz bir olay. Ne olur benim gittiğim yere gelme. Bak şurada geliyormuş. Abi olaylar aşırı karıştı. Dur dur dur. Öldüm. Çorba var. Ok yiyebilirim. Yemek olarak değil yani biri ok atabilir. Abi kaç kişi var orada ya? Shift'te durmam gerekiyor. Şimdi 1, 2, 3 kişi sanırım takım orada. Mükemmeller ya, gerçekten mükemmeller. 4 kişiymiş. O çok güzel.
Yani Hunger Games olayının içine sıçtılar şu an. 4 kişilik takım mı olur lan? Elimi shift'ten çektiğim an görecekler de envanterime bakmam gerekiyor. Crafting table da geride kaldı, iyi mi? Şu burada kalsın, ne olur olmaz fırlatabilirim yanlışlıkla. Öldüm. Direkt gördü köpek gibi ya. Abi crafting table, şunu öldürürsem açabilirim. E Kompas var mı? Yok. Orada mı? Bir saniye. Tamam. Abi let's go falan diyor bunlar. <laughs> İşi bayağı büyütmüşler. Bunlar bırak takımı falan, mafya olmuşlar direkt ya. Ulan 3-4 kişilik takım mı olur Hunger Games'te ya? Kar oradan geliyor. Ben şunları bir atayım da. Hepsini at gerçi. Tamam. Ya aslında adamlar ezik. Mesela bak, eğer onlarsa ki evet aynı nick. Wooden Sword'la öldürüyorlar. Bakalım ama bir saniye. Hemen üstüne dalacak değiliz de. Yalnız dördünü de öldürürsem süper bir şey olur. Bu onlardan değildi ki. Gel lan biz de takım olalım gel. Oo. Olay var, dön. Adamı şeye gönderdik resmen, ölüme gönderdik. Wooden Sword'la öldürüyorlar hakikaten var ya. Trade helmet falan diyorlar. Şimdi bir saniye bir süzelim şunları. Birinde Golden Sword. Wooden Sword. Diğerinde ne var gözükmüyor. Şimdi ikisinin köpeği var. Aralarına dalsam en az birini alırım. X beni alır. Tamam, birinde Iron Axe var. Görmediler hala. Geri zekalı sürüsü. İkiye ayrıldılar. Bak şunu öldürebilirim. Yok, o da gitti. Okey, uzaklaşın siz. Bu ya eğer kazanırsam bu bölüm güzel olacak gibi. Ya bayağı şu an film sahnesine döndü. Yalnız bow'um olsa güzel olur. Aslında bir saniye. Çubuk bulursam bow yapabilirim.
Kompesimin olmaması da ayrı bir güzel değil mi? Çubuk lazım şu an ya. Abi mükemmel. Teşekkürler. Gerçi supply drop'u gösteriyor. Bir çubuk lazım ya. Direkt bow yapabilirim. Ki bow inanılmaz lazım şu an. Onlar atlamışlardır gerçi de bir bakayım. Ya inşallah tuzak değildir. Aynen bakılmış. Chestler gece yenileniyor mu dedi o. Bakalım nereye gitti onlar? Okey 76. Aa, spamdalar. Değil mi? Spamda mı onlar? Şu an bildiğin salaklık yapıyorum da. Dördü de orada şu an. Sessiz sessiz bir gidelim. Öldüm. Iron Axe. Okey. Üzerime geliyorsan bittin. İki kişi geliyorlar. Tamam. Çok güzel şeyler çıkabilir ortaya. Bir kişi daha gelmesin lütfen. İki kişi yeter, değil mi? Ya direkt köpeği ışınlandı yanıma abi. Tamam biri gitti. Gerçi adamı öldürdü. Abi hayır. Hayır, kar olmaz. Çorba yok. Bu olmadı işte ya. Çorbamın olması gerek. Li. Çorba olması gerekli. Bunlar hala kişi. Yo, savaş çıktı galiba. Aynen. Iron Sword. Köpek. Abi <laughs> gerçekten kazandım, inanamıyorum. Gerçi onların takımları başkaları tarafından dağıtıldı. Ama neyse güzeldi, ben beğendim yani. Bildiğim film sahnesi gibi bir oyundu. Film sahnesi gibi bir oyundan sonra film gibi bir oyundu resmen. Tamam, cümle sıçtı farkındayım. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Güzel bölüm olmuştur. Bu bölümlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.